Arkadaşlar merhaba, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizinle Konya'mıza ait etli ekmek yaptıracağız taş fırında. Yaptırmışken sizinle de paylaşmak istedim. Konya'mızın etli ekmeği çok meşhurdur. Konya'mıza gelirseniz mutlaka etli ekmeği tadına bakın derim. Öncelikle iç harcını hazırlayalım. Burada bir kilodan fazla kıymamız var. Biber, domates, maydanoz ve soğan var. Tabi bu kadar sebzeyi etli ekmek için kullanmayacağım. Fazla olur. Aynı zamanda peynirli börek yaptıracağım. Peynirimiz orada. Öncelikle soğan, biber ve domatesi rondoda çekiyoruz. Arkadaşlar benim robot bozuldu galiba. El rondosunda çekmeye çalışacağım. Çalışmıyor çünkü. Soğanları küçülttüm biraz. Buna kaldık artık. Gayet de güzel çekmiş. Beğenmedik küçük falan diye ama işimizi gördü. Soğanımız bu kadar olacak. Göz kararı ekledim. Şimdi biberleri çekiyoruz. Küçük doğramazsak çekmiyor. Biber de gayet güzel çekmiş. Biberimiz de bu kadar. Soğan ve biberi çok fazla eklemiyoruz. Mesela bir kilo kıymanız varsa bir kilo domates ekliyorsunuz. Biberle soğan çok fazla olmuyor içine. Domatesleri çekiyoruz. Domatesleri de gayet güzel çektik. Onu da ekliyoruz. Domates de çektim bu şekilde. Şimdi robotta çektiğim maydanozları da ekliyorum. Şimdi arkadaşlar benim kıymam yağsız olduğu için ben içine biraz yağ çekeceğim. Sizin kıymanız yağlıysa hiç yağ falan çekmenize gerek yok. Çünkü etli ekmek dediğiniz zaman biraz yağlı olması gerekir. Yağsız olursa hiç tadı olmaz, kuru olur, yavan olur. Ben biraz yağlı seviyorum. İçine et yağı çekiyorum. Yağı da çektik. Şimdi üzerine tuz ekliyorum. Göz kararı. Ve iyice yoğuruyoruz.
İç harcımız hazır arkadaşlar. Gayet bol malzemeli, güzel oldu. Biraz da peynirli börek harcı hazırlayalım. Peynirli böreğimiz için domates, biber, soğan, maydanoz çektim. Üzerine peynir ekleyeceğim. Peynir kendi yaptığım bir peynirdir. Çömlek peyniri. Kanalımda videosu var. Yağlı bir peynir. Gayet güzel. İzlemek isterseniz kanalımda videosu var. Oradan izleyebilirsiniz. Börek harcını fazla hazırlamayacağım. Çünkü çok fazla kalabalık bir aile değiliz. Etli ekmek içimiz bayağı fazla oldu. Bakmayın böyle az göründüğüne, gerçekten çok börek çıkıyor. Ben bir ara böyle gene börek yaptırmıştım. İçini biraz fazla hazırlamışım. O kadar çok börek çıktı ki inanamadım yani. Konu komşu herkese dağıtmıştım. Çok bereketli oluyor. Peynirim biraz tuzlu olduğu için içine tuz eklemedim. Böreğimizin iç harcı hazır. Bunların kapağını kapatıp fırına götüreceğim. Orada böreğimi, etli ekmeğimi yaptırıp geleceğim. Serviste görüşürüz inşallah. Böreklerimiz, etli ekmeğimiz fırından çıktı arkadaşlar. Servise hazır. Biraz geç vakite kaldım. Akşama kaldı ama karanlık oldu biraz. Tereyağını eritip böreklerin üzerine döküyoruz. Bakar mısınız? Harika olmuşlar. Burada videomun sonuna geldim. Umarım beğenmişsinizdir. Yeni videolarımın devamı için abone olursanız çok mutlu olurum. Beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Abone değilseniz lütfen abone olun. Hoşça kalın, dostça kalın. Abone olmayı sakın unutmayın.